Şimdi Ayşe'cim, ben sana normal bir gül suyu tattıracağım. Az önce tekrar şey yapalım. Sonra bir de kendi kullandığım gül suyunu tattıracağım.
Tamam.
Sen sadece adil olarak hangisini kullanırdın ve tercih ederdin? Onu bana söylersin.
Tamam. Hı hı.
Koku, aroma olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu çünkü gül suyunu gül sirkesinde kullanıyoruz. Gül şerbetinde kullanıyoruz. Gül reçelinde kullanıyoruz. Benim bu üç temel şifa ürünümde vazgeçilmez şey bu.
Şimdi kokusu da farklı. Kokladım.
Hı hı.
Kokusu farklı. Oo, <laughs> bu çok yoğun.
Şimdi bu da gül suyu, bu da gül suyu. Evet, ikisi de gül suyu.
Hı hı.
Şimdi gül sirkesi yapmaya çalışan çok arkadaşımız oldu.
Çok yoğun.
Bu arada Kayra'nın sesi geliyor. Şimdi burada bunu şunun için anlattım. Kullandığınız gül suyu yapacağınız sirkede temel kriter. Bunun için bunu söyledim. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Ama ister istemez sonuçlar farklı olacak.
Evet.
Ve mutlaka kullandığınız saf gül suyu kullanmanız yetmiyor. Kullandığınız gül suyunun ilaçsız güllerden yapılması çok önemli. Ve hemen damıtılması. Yani bu işin bir sürü sırrı var. Yani kargoyla gül geldi, reçelde de aynı şey geçerli. Gül günün herhangi bir saatinde toplandı, size 2 gün sonra ulaştı, siz ondan sirke yaptınız filan. Bunlar hep üretim kalitenizi düşüren şeyler. Gülün toplanma saati, gülün ilaçsız olması, aynı şekilde gül suyu damıtmada da aynı şeyler geçerli. Ve hemen işleme tabi tutmanız lazım. Yani sabah 4.30'da toplayıp yaptığınız gül reçeli ile pazardan aldığınız bir gün önce toplanmış gül reçeli arasında aroma, koku ve şifa olarak da korkunç farklar vardır. Onu söyleyelim. O anlamda işin zorlukları bundan oluşuyor. Şimdi Ayşe de kendisi gül sirkesi yapmış. Şimdi ben tadacağım. <laughs> Ondan sonra Ayşe sen tattın herhalde değil mi bunu?
Tattım ama şimdi şişelerken içine gül suyu koyup şişelememiz gerekiyor.
Gül,
O konulmadı daha.
evet, onu yapmadın. Evet, daha yapmadın.
Evet. Ama daha o, evet.
Ama çok güzel. Evet, gülün tadını alıyorsun.
Evet.
Şöyle çok beğendim. Şimdi sen zaten bunun tadını biliyorsundur.
Senin tarifine göre, verdiğin tarife göre.
Şimdi, evet, bu benim tarifime göre tamamen orijinal gül suyu yapmışsın.
Hı hı. E,
Şimdi gül suyu yapıp satan başka insanlar da var.
evet.